Buraya düşersin.
Yo, demir tutunabilirsin. Lina'nın oyuncak bebekleri tatil arkadaşlarını aldı Lina Bilce. Niye ağlıyorsun aşkım sen? Gelmedi.
Günaydın.
Neredeyiz Lina Bilce? Burada da var işte, şunu seviyor.
<laughs> Kafasına geldi.
<laughs>
Lina bu ne?
Hamza sıkışırsın sen ona. <laughs>
Lina bu da ayağa kalkıyor bir sonra. Lina.
Erkek
Arkadaşlar sizce erkek mi o?
erkekti.
Bilmem, sürpriz varmış da.
Anne ilk defa gördüğüm ördeği besliyorum. Dostum çek. Elimi dostum anları çek. Keyfim çatlaman yerinde. Anne bir çek.
Aa, nasıl tutuyorsun sen onu?
Aa!
Nasıl tutuyorsun sen onu?
Aman Allah'ım. Nasıl bir yetenek?
Sosyete şoka girdi. <laughs>
Ya niye söylüyorsunuz?
Ben...
Sen göreceksin. Bu işimiz bitmişti.
O zaman yola devam. Biz de Lina acıktığı için mola verdik.
Bye bye. Gece
Biliyor musun? <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Türkler Park'a geldik. Yürü ve en güzel dünyanın parkı.
En güzel park Lina Bilce ile tatile gidiyoruz. Ve şimdi yolda bir park gördüm mola yerinde. Hemen de, de buraya girelim. Saat kaç?
Burası tatil yeri arkadaşlar.
Gece bir galiba. Evet, bu park çok güzelmiş.
Tatilimiz çok uzun ama biz de
<laughs>
çıktım.
Çıktın mı?
Evet. Bak mavi.
Gel. Dikkatli ol ama, tamam mı?
Dengeye tutunuyor.
Tamam. Dikkatli ol. <laughs>
Yeterli geliyor.
Wow, başardın galiba. Az kaldı. Ah, nereden gelecek? Buradan gelecek. Mantar neredesin? <laughs> Tatile gidiyoruz. O yüzden Lina Bilce çok heyecanlı. Park buldu yolda. Bugün e, biz Fethiye'ye gidiyoruz. Yolumuz çok uzak. Şu anda zaten neredeyiz? Balıkesir'deyiz galiba. Bir yemek yiyeceğiz.
Çıktım arkadaşlar.
Biraz. Nereden çıkmış Lina?
Burada.
<laughs> Bak. Bak Salyan. Aa, Lina gel beraber binelim buna. Ben de bineyim mi?
Ama ben korkuyordum salyangoz.
<laughs> Bitti.
Allah.
Salyangoz Lina.
Salyangoz.
<laughs>
Şimdi çıkadan İnanılmazdı. İçerisi çok karanlık arkadaşlar. Merdiven tarafı çok karanlık biliyor musun?
Biliyorum. Çok karanlık. Dikkatli çık, tamam mı oradan?
Tamam.
Az kaldı.
Evet. Ama kafam kafayı
Dikkatli olmalısın.
uzak oraya kısayım.
Aferin sana be. Tekrar bindi. Neredesin Lina Bilce? Neredesin? Hani yok? Hani? Aa, gelemedi. <laughs>
<laughs> İçeride kendi.
Gel sarıl bana bir tane. Başarı. Başladı. Dayısı parkta spora başladı Lina Bilce. Parkında oynuyor senin.
<laughs> Beni de çek.
<laughs> Tamam abla, yeter bu kadar spor. <laughs>
Hamza sen de gel istersen arkamdan. Hamza sen de gel arkamdan.
Lina bu ne?
Hamza sıkışırsın sen ona. <laughs>
Lina bu da ayağa kalkıyor bu sefer. Lina.
Size merhaba. Biz neredeyiz? Biz tatile gidiyoruz. Şu an gece saat bir ve Lina acıktığı için mola verdik.
Gece ve sabah olduk arkadaşlar ve yolumuz çok uzun.
Evet, çok uzak, biz Fethiye'ye gidiyoruz. Orada bizi çok güzel bir tatil bekliyor. Bir hafta orada kalacağız. Lina ama şimdi çorbasını içiyor. Değil mi? Çok acıkmış yolda. Uykun geldi mi? Çok sıkıcı yol. Biz çok sıkıldık. Artık sabah olsun da tatilimiz başlasın, değil mi Lina? Doydu mu karnın?
Evet. <laughs>
Evet. <laughs> Ya yerim bunu.
Ana bu kola.
Çok acıkmış, çorba içiyormuş.
Ana bak. Çorba çok beğendim. Arkadaşlar bu su çorba çok farklı. Hem de tadı çok güzel.
Evet. O zaman bay bay yap herkese. <laughs> Tersten bay bay. <laughs> Bay bay Lina.
Sen göreceğim. Bu işimiz bitmişti.
O zaman yola devam. Bay bay.
Bu uzayan pipet.
Evet, çaycı. Sen ne içiyorsun?
Ben soda içtim.
Ice tea içmiş, çilekli.
Evet.
Şu an neredeyiz biliyor musun Lina? Aydın'dayız. Kuş sesini duyuyor musun?
Benim kızımın en sevdiği hayvan.
Otobüste gelmiş.
Ne ses aşkım bu? Sesi söyle bize.
Cucu böceği.
Cırcır böceği Hamza Bey de gelmiş.
Aşkım burası ne kokuyor?
<laughs> Ne kokuyor Lina Bilce burası?
Aynen.
Ne kokuyor?
Benim benim çayımı
Uyamur.
Gel gel.
Ihlamur, evet, çok güzel kokuyor. Ee, Meryem teyzesi neredeymiş?
Maya çarpı.
sosyete nerede?
Ne kadar yolumuz var sosyete,
Güzel lan.
On beş.
sosyete gelecek? on beş değil, üç saatimiz kaldı. Sonra evde miyiz?
Aa, evet. Üç saatin
Oley!
Kaç saat kaldı?
birisi bitti. İki saat kaldı. Birisi bitti. Bir saat kaldı.
Üç saat mi kaldı sadece?
Bir de bitti. Ve eve.
Evet, tatil başlasın o zaman değil mi?
Sesimi ortam anlat.
Çimenlerde oynama zamanı.
Çimenlerde oynama zamanı.
Çimen nerede mi? Ama saat dört.
Bu çıkabildi mi?
Kurt mu? <laughs> Korkuttum onu ben. <laughs> Çıkmaz, korkma.
Korkma aşkım.
İnsan var ya, kaçarlar onlar bizden.
Basabilirsin.
İyi, hay.
Ha? Nereden? Aa, nasıl tutuyorsun sen onu?
Aa!
Nasıl tutuyorsun sen onu?
Aman Allah'ım. Bu nasıl bir yetenek?
Sosyete şoka girdi. <laughs>
Ya niye söylüyorsunuz?
Ben söylemedim.
Sen söyle.
Aa, o nasıl bir yetenek öyle? Ben anlayamadım aşkım.
Nasıl sihir yaptın sen?
Tekrar gösterir misin?
Meryem teyzen çok şaşırdı.
Aa!
Sen gösterdin ya. <laughs>
<laughs>
Lina Bilce. Lina, Lina şu an neredeyiz biliyor musun?
Arabaya gitmeyeyim bari.
Nereye gidelim? Nereye gitmek istiyorsun?
Market.
Markete mi?
Gidiyoruz. Hadi.
<gasps> Niye ağlıyorsun aşkım sen? Ay çok az kaldı ama. Ağlama. Sana en güzel oyuncağı alacağım. Ne istiyorsun o marketten?
Aa, da bir önce kaydı.
Ken.
Tamam, söz veriyorum alacağım. Meryem teyzen de bir tane alacak. Annen de bir tane alacak. Üç tane oyuncağın olacak, tamam mı?
Ben Ken alacağım Lina'ya.
Baksana hava çok güzel. Bak bak.
Ama bir olsun.
Buraya geldik arkadaşlar.
Ama bir olsun.
Tamam, bir sürü olsun, ağlama, tamam mı sen? Hadi uyuyalım birazcık daha. Ay, Barbie'yi de göster arkadaşlarına. Merhaba arkadaşlar, Barbie de geldi bizimle tatile.
Bana kendi olmalı.
Ken, tamam, hadi görüşürüz. Lina hala gelemedik mi aşkım?
Evet.
Ay, uyuyabilirsin hala.
Daha gelemedim.
Çok mu yoruldun?
Ay, birazdan kahvaltı için duracağız. Sonra da çok güzel bir şey. Ne var?
Ne yapacağım?
Tatil.
Günaydın.
Neredeyiz Lina Bilce? Mola mı yine? Evet. Tamam hadi gel gidelim.
Buraya gelin.
Aşkım orayı çok merak ettim. Bu dinlenme alanı ne varmış? Aa, yeşillikler çok güzel değil mi?
Ama ya düşerse?
Yo, demir tutunabilirsin. Ay Lina çok güzel. Harika, bayıldım. Lina ne almak istedin yine buradan? Anlat bakayım bana. Ne alacağız?
Bak şimdi.
Ne almaya geldin?
Mavi güzel kayacağım.
Oyuncak. Tabii ki de yolda oyuncak istiyoruz değil mi? Ha, nerede oyuncaklar? Gel gel gel. Biliyor musun yerini nerede? Ben gördüm. Bak orada. Koş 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 koş. Hangisini beğeneceksin bakalım? Burada. Lina kaplumbağa. Lina bak bu ne burada var.
O bir kese.
Mankilerim var. Bak senin mankin aynısından bak.
O bir kese.
Sevmedin mi? Oradakileri mi sevdin? Hadi seç bakalım ne istiyorsun oyuncak? Aa bu ne? Bak.
Bana var.
Havuzda hangisini kullanacaksın?
Çok güzel.
Be beğenmedim mi? Tamam. E, oyuncak azmış burada.
Ne yapsam acaba?
Ne alsan acaba?
Ben şu kazan var. Şunu izlesene.
Kazan mı?
Evet.
Tamam. Bunu mu beğendin?
Kazanı alsana.
Ama onu alınca açılıyormuş. Bak kapalı bu.
Niye?
Alırsak açabiliriz.
Bu ne ya?
Saat galiba.
Sen.
Senin saatin var zaten ondan.
Sen.
Evet, tatil hangi arkadaşını istiyorsun? Ay Lina bu ne? Bak bak bak.
Digabör.
<laughs>
Digabör bu. Aa.
İstemiyor musun?
Bu Digabör.
Ee, istediğin hiçbir şey yok senin burada.
Halığı sana aldım. Bu şeyi söküyorsun.
O ne? Aa o ne?
Karar veremiyorum.
Arkadaşlar Lina bir de çok kararsız. Hangisini alsın sizce? Neyi almak istiyorsun?
Allah burada verdim ya sana.
Ama burada az varmış. Başka bir yerden bakalım bence. Burada çok az oyuncak var. Olur mu?
Acaba hangi oyuncak?
Sana çok güzel bir şey göstereyim mi?
Üstteki bebek oyuncaklarını istiyorum.
Bu balerin.
Üstteki bebek oyuncaklar var ya, üstteki bebek oyuncaklar.
Şimdi mi?
Evet.
Bakayım. Bu. Aa, çok güzel. Onu mu karar verdin?
Evet.
Tamam, göster bakayım. Sevindim. Onu mu seçtin?
Bunu burada oynayayım ben.
Tamam. Havuzu. Bak havuz oyuncağı zaten. Çok güzel. Hadi gel alalım o zaman. Buradan buradan gel. Mutlu musun?
Evet.
Tamam. Bay bay. Görüşürüz.
Goodbye.
Artık yolumuza gidebiliriz değil mi? Mutlu oldun. Tamam hadi yürü. Aldığın oyuncağı hemen açıyor musun Lina?
Evet.
Hadi aç bakalım. Çok heyecanlı. Çok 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 çok. Hadi aç bakalım. Ya benim kızım saçı başını almış ya. Çok yorulmuş. Çok muydun Lina yolda?
Vereyim mi aşkım?
Aa, yardım etti anneannesi. Hadi al bakalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu kız. Bu kız bence pembe olduğu için.
Evet, bence de.
Bu da erkek.
O, peki o?
Bu da erkek. Bu erkek çünkü sayı. Aa, çok tatlı.
Senin gibi aynı. O senin bebekliğin mi acaba?
Çok tatlı bu bebişi.
Evet.
<laughs> İki. Aa, bunların saçı turuncu.
Ama bakalım onu suya koyuyor musun sonra cinsiyet belli oluyormuş. Onlar kız ya da erkek değilmiş, biliyor musun? Oyuncağa su koyunca bakalım onların cinsiyetleri belli.
Bu kız, bu kız biliyorum. Kız. Bu, bu erkek.
O bakayım o neymiş? Döndür bana bir, ben de bakayım.
Bu erkek çünkü sayı.
Arkadaşlar sizce erkek mi o?
Erkekti.
Bilmem, sürpriz varmış da.
Cinsiyet oyuncağıymış benim oyuncağım.
Cinsiyet oyuncağıymış, evet.
Evet. Evde deneyince belli olacak aşkım.
Evet. Bundan da bebek çıktı.
Aa, evet.
Çok tatlı. Bu onların karşı. <laughs>
Bakayım o, o acaba kız mı erkek mi? Onu küvete koyacağız, ondan sonra belli olacak, tamam mı?
Tamam ama suya bir kağıt öğrenci. Bak bunlar onun kardeşi.
Bebek, o bebekmiş daha değil mi? Lina'nın oyuncak bebekleri tatil arkadaşlarını aldı.
Evet.
Evet.
Hamza bak, Hamza bak.
Bakın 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 bakın. Çok tatlı. Yeni oyuncakları.
<laughs> Düştü diğer bebekti.
Havuzda oynayacak mısın bunlarla?
Evet. Oynadım hem de onları atacağım.
Tamam. Üzümlü yürüme yoluymuş. İlerle. Hadi bulalım kahvaltı yerini. Koş koş koş.
Bak papatya yiyor.
Evet, çok güzel bir yolmuş burası değil mi Lina?
Aşağı var değil mi?
Arkadaşlar biz şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Sonra da çok az kaldı değil mi Lina? Biraz karnımızı doyuracağız.
Üstümüz ve çiftlik var.
Evet hadi bak gördüm karşıda bizim gideceğimiz yer. Koş koş buldum buldum.
Allah. Dediğimiz gibi oturduk.
Hı.
Evet.
Evet doğru.
Aa, arkamızda hamak var.
Aşkım nereye geldik biz?
E, hadi sallanabilirsin.
Arkamızdaki hamak.
Ben şuradakinden sallanabilirsin. Orası gölge.
Aa, orası gölge değil. Bak.
Köpek ablası sallanabilir.
Arkamızdaki su var.
Ay çok tatlılar.
Peki
Sevdin mi Lina?
yirmi yirmi beşe mi otuza kadar, yirmiye mi otuza kadar mı ne düştü bu? Sigorta çektirdi. Şey derken düşürdü. Bir de klimayı benim karttan çektirdi.
Lina'cığım.
Ha, şimdi gidelim.
Geliyorum bebeğim.
Ya. Buradan.
Nereye gidiyorsun? Diken var, diken diken geri gel.
Bu.
Lina.
Aşkım usanacak değil ki.
Bebeğim.
Yavaş, burası otlu biraz.
Biz şimdi kahvaltıya geldik. Değil mi Lina?
Evet, artık geldik. Tatilimiz başladı.
Hı hı.
İlk önce kahvaltı.
Ama burası açık değil bebeğim.
Ama orası kapalıymış.
Evet.
Orada hayvanları da var Lina'nın.
Ben o tarafa gideyim. Oldu. Aa, burada da hamak var.
Burada da var. Burada da sallan.
Aa.
Yavaş dikkat et.
Burada, burada biraz ayaklarım diken battım ben.
Aa, <laughs> balıktan korktum. Ama Lina bunun süngeri yok. Oh be, tatilin keyfini Linalar çıkartır.
Mis gibiymiş.
Mis gibi yat, kafanı yatır. Ha?
Tabii bende oldu.
Evet. Lina... Ah! Tamam.
Anne beni hamağa bindi. Anne beni hamağa bindi.
Lina Bilce nereye geldik biz?
Buraya.
Burası neresi?
Kal. Dostum çek. Elimi dostum anını çek. Keyfim çatıyorum anne yerinde. Anne bir çek. Ve burada bizi davet ettiler. Ve buraya bizi davet ettiler.
Peki mutlu musun? Beğendin mi?
Beğendim.
Evet.
Burada ben hamak gibi sayıyorum.
Evet, ben de çok beğendim.
Bakın arkadaşlar şurada bir tane daha bir sürü bir şey geldi.
Çok güzelmiş bura.
Anne benim de duyuyorum.
Tekrar mı atacaksın?
Ah, benim yanıma getirdin Lina. Biraz uzatsana.
Sen yanına gel. Anne sen artık keydi ya.
Ha, kendi yiyor yine küçüklüğündeki gibi. <laughs> Sonra atıyor. <laughs> Ay sen ördekleri mi besliyorsun Lina? Ah, korktu da başta, şimdi seviyor.
<laughs> Kafasına gel. <laughs>
Tek anladım.
Size ne vereceğim bak seviyorum.
Ne vereceksin ben şimdi biliyorsun.
Patates.
Patates. Aa yedi, onu da yedi Lina.
Patates. Sana
Çok ilginç bir Amerikan ördeğiymiş bu. Gerçekten.
Anne ilk defa gördüğüm ördeği besliyor.
Aşkım o ördeğin adı neymiş? Ne ördeğiymiş o?
Amerika.
<laughs> Amerika. Amerikan ördeğiymiş değil mi?
Ay Barbie'si de yemek yiyor mu Lina? Hı, ona da yedir. Aa dur, saçı girer yemeğine. Ördekler gitti mi?
Ağacın altında saklanıyor ya.
Saklanıyorlar mı? Hadi ye bakalım ne kadar yiyeceksin yemeğine. Aferin sana. Sen yoruldun mu yolda?
Hı, geldim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yolda yoruldun mu? Güzel miydi yolculuk? Uyudun mu? Az uyudun değil mi?
Yok yok.
Hı hı. Ay ördekler çok tatlı ama baksana. Bak oraya yemek verdi abi ona. Orada yiyor. Sen uzak olsun diye. Sen korkuyorsun diye. Niye korkuyorsun ki? Onlar senin arkadaşların.
Aa.
Biz Lina Bilce.
Lina bu çok tatlı. Diğeri nerede? Lina senden çok korktu. Lina bak burada. O da benden kaçıyor. Bak Lina. Ya. Kaçtı kaçtı kaçtı. Suya girdi tekrar. Kendi büyümüş de Barbie'sini oturtuyormuş oraya. Sığdı mı oraya peki?
Isıldı yatıyor.
Bakayım.
Naroş için mi?
Aa, içinde mi görünmüyor bile. <laughs>
İçinde ayağımı itti.
Ama bu sancak tam sana göreymiş bak bunu. Ben çok beğendim. Yaslan geri deminki gibi. Ay. Arkadaşlar yine çok eğleniyor. Bak ben bunu yerim.
Arkadaşlar.
<laughs> Aa, uyuyor. Yolculuk yordu benim kızım arkadaşlar.
Ayağına gideyim ve yayınlarda yanına yana yana Uçan gözümez. Ay ay oldu dünya akşamündü ay ay gönlüm.
Teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Bay bay.
Gece yüzmesi. <laughs> Lina? Arkadaşların da gelsin mi? Yüzmek ister misin?
Evet arkadaşlarımı üzmek isterim büyüyünce.
Evet, büyü.
Bu gece.
Evet.
<laughs> Bu gece gelemezler.
Büyüyünce onlarla da yüzecek Lina. İleride belki tanışırlar. Değil mi? <laughs> Bye.
Hadi bay bay. Arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz.
Görüşürüz. Değil mi Lina?
Görüşürüz.
Üşüdü. <laughs>
<laughs>